Allahu Bilahe Min rahim Rabbil Alemin. Ve salat ve ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <laughs> Kastamonu layıkasından bir parça inşallah beraber okuyacağız. Cenab-ı istifademizi ziyade eylesin inşallah. Bismihi Subhanahu ve imin illa yusebiyo bihamdihi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz, sebatkar, fedakar, sıddık kardeşlerim. Evvela gelecek bayramınızı tebrik ederim. Kurban bayramı için bu mektup yazılmış. Vel fecri ve leyalin aşır. Kasemi Kur'an ile Kur'an'ın yemin etmesiyle fevkalade kıymetleri tahakkuk eden o mübarek gecelerde, hani zilhicce ayının İlk 10 günü, ilk 10 gecesi çok kıymetlardır. Zaten 10. gecesi bayramdır. 9. gecesi arifedir. O günlerde oruç tutmak, namaz kılmak, hayır hasenat işlemek çok kıymetlardır. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o gecelerde zilhiccenin, o 10 gecesinde kılınan namazların Kadir Gecesi sevabını verdiğini hadislerde ifade etmiş. Onun için çok kıymetli Kur'an da o on geceye yemin etmiş. Ve fecri ve leyalin aşırı kasemi Kur'an ile fevkalade kıymetleri tahakkuk eder. O mübarek gecelerde ve seherlerde mübarek kardeşlerimin mübarek duaları hem bana hem ehli imana çok bereketli ve nurlu olmasını rahmeti rahmandan niyaz edelim. Sarisen hulusinin bir gailesi var diye hissediyorum. Merak etmesin. Risale-i Nur'un şakirtlerine inayet ve rahmet, nezaret ve himayet ederler. Dünyanın meşakkatleri madem sevap verir geçerler, o musibetlere karşı sabır içinde şükür ile, metanetle mukabele edilmek gerektir. Hem o hem sizler bütün dualarımda ve kazançlarımda benimle berabersiniz. Bu saliseni bir daha okuyalım. Üstadımız diyor, Kulusi'nin bir gailesi var diye hissediyorum. Böyle Kulusa e, abiyle çok yakın olmuş bir abimiz anlatmıştı. Bizzat kendisinden dinledim diye. Kulusa abi biliyorsunuz e, askeriye de görevli, en son albaylıktan emekli olmuş eee üst Isparta eğirdirde vazife yaparken üstadımızla tanışıyor. Nur talebesi oluyor. Üstadımızın ifadesiyle ihlasta ve ciddiyette birinciliğini daima muhafaza eden bir ağabeyimiz. Fakat Hulusi abiye emir geliyor 1930 küsurlu yıllarda 35'lerde mi? Tam tarihini hatırlamıyorum. Eee Tunceli'ye o zaman ismi dersim oraya gitmesi emir ediliyor. Kendisi o zaman e, Şark taraflarında, Kars taraflarında mı yanlış hatırlamıyorsam, Şark taraflarında vazife görüyor. E, emir geliyor ki, dersime gideceksin, bir tane canlı bırakmayacaksın. Emir geliyor. Tabi Kulusi abi, ehli iman, nur talebesi, hem velayet sahibi, yani nasıl yani Masum insanlar var, çocuklar var, kadınlar var, yaşlılar var. Yani nasıl hayvanlar var masum. Nasıl onları öldüreceksin yani? Emir, e, askersin. Emir gelmiş, mecbur uyuyacaksın. Tıp ızdırap içerisinde. Gelmiş önce memleketinde Harput'a. Gelmiş anne babasının elini öpüp dualarını alıp yani bu şeyden böyle zararsız kurtulmak için telaş içinde, iç dünya e, ızdırap içerisinde ellerini öpmüş tam atına binerken emir eri koşarak gelmiş. Demiş efendim size mektup var diye. Mektubu alıyor burası. Üstadımız bu mektubu o zaman göndermiş. Açıyor Hulusi abi yazan şey şu Hulusi'nin bir gailesi var yani bir sıkıntısı, bir derdi bir telaşı, bir ızdırabı var diye hissediyorum. Merak etmesin. Risale-i Nur'un şakirtlerine inayet ve rahmet ve nezaret ve himayet ederler. Sübhanallah Hulusi abi demiş ki merak etmesini okuyunca benim bütün dertlerim, kederlerim, sıkıntılarım gitti. Arkasından da Hüsnü öyle teselli veriyor ki Risale-i Nur'un şakirtlerine inayet ve rahmet ve nezaret ve himayet. Allah Allah ederler diyor. Hulusi abi daha devam ediyor mektup ama. Hulusi abi bu şeyle böyle öyle ferahlamış ordusuyla beraber gidiyor. Geliyor dersime bir tane canlı bulamamış. Herkes dağlara kaçmış böyle. O da haber göndermiş Ankara'ya ki ben ne yapayım yani? Hiç kimse yok yani ortalıkta. Yani tavuk da yok yani canlı bir hayvan da yok yani hepsi gitmiş. Emir geliyor sen yerine geri dön diye. Kimseni incitmeden, kimseyi kırmadan, dökmeden, kanını dökmeden sağ selamet böyle huzurla geri döndüm diye. Hulusi abi böyle şeyle anlatmış böyle. istadığımızın onu hissetmesi, o mektubu göndermesi, o mektubun tam zamanında... Hulusi abiye ulaşması ve onu böyle teselli etmesi. Aynı zamanda üstadımız o mektubu buraya da koymakla bir de işaret ediyor bütün nur talebelerine ihlasları, sadakatleri, samimiyetleri derecesinde ve de takvasıdır, hizmetidir daha başka manalarla beraber derecesi nispetinde bu saydığı dört mana bir daha okuyalım inayet. İnayet Cenab-ı Hakk'ın yardımı demek. Cenab-ı Hakk'ın ona ikramı demek yani. Rahmet. Ya zaten rahmet geçti mi tamam. Allah'ın rahmetine, mazhariyetine, mazhariyet yani en zorlu şeylerde bile Cenab-ı Hak hani tereyağdan kıl çeker gibi böyle ona bir rahmet tarafını ihsan ediyor. İnayet dedi rahmet, nezaret. Yani devamlı hakiki nur talebeleri koruma ve kollama altındalar. Yani belki alakası var mı bilmiyorum ama şimdi hatırıma e, lemalar risalesinden e, biliyorsunuz 10. lem'a var şefkat tokatları risalesi onun da fihristi lem'aların fihristinde 10. lem'ada şöyle bir ifade var Diyor ki üstadımız, yani o Lem'anın hulasası var burada ya, özeti, fihristesi. Onun bir kısmı da şöyle diyor. Bununla, o tokatlarla, şefkat tokatlarıyla kanaatimiz gelmiştir ki bu hizmetimizde başıboş değiliz. Nezaret dedi ya, bu hizmetimizde başıboş değiliz. Hani hatırlarsınız 10. Lem'ada, hem üstadım kendi, üstadımız kendisi için hem de o zaman yakın o saf evvel ağabeylerimiz için bir kaide getirmiş. Ne zaman diyor hizmeti nefsani, şahsi, zati işlerimiz için terk edersek veya hizmeti ikinci, üçüncü, dördüncü dereceye bırakırsak mutlaka Cenab-ı bizleri ikaz için bir şefkatli tokat vuruyor diye anlatıyor ona bağladı düşsen. Bununla katiyen kanaatımız gelmiştir ki bu hizmetimizde başıboş değiliz. Nezaret altındayız. Devam ediyor. Mühim bir nazar altındayız. Mühim bir nazar, nezaret bakıyor birisi, bir gözlüyor, kontrol ediyor. Mühim bir nazar altındayız ve dikkatli bir inayet nazarındayız ve kuvvetli hıfz ve himayet tahtındayız. Zaten dördüncü maddesi nezaretten sonra himayet eder. Yani korur, kollar. Ne o? Allah'ın esması. Başta hafiz ismi olmak üzere, Rahman, Rahim isimleri olmak üzere Cenab-ı Hakk'ın birçok esması, Cenab-ı Hakk'ın birçok sıfatı o manaya yani Kur'an'a hizmet edenlere bu dört madde ne yapıyor? Onların imdadına geliyor. Yine hatırlarsınız bazen bir derslerde de e, söylemek e, icap ediyor. E, mektubatta 29. mektubun 6. risale olan 6. kısmında yani o Risale'ye üstadımız hücumatı sitte. 6 tane hücum risalesi diyor. O hücumlardan bir tanesi ikincisi kalf damarı. Korku damarı. Yani birçok insanı korkutarak dinden, imandan, Allah yolundan, hizmeti iman ve Kur'an'dan uzaklaştırmışlar. Haf damarıyla. Üstadımız da o manayı anlatırken en sonlara doğru şöyle bir tabir kullanıyor. Diyor ki, inna nahnu nezzelle zikra ve inna lehu lehafivun sırrıyla. Cenab-ı Hak vaat etmiş. Kur'an'ı biz indirdik, onu biz muhafaza edeceğiz diyor Cenab-ı Hak. Yani Cenab-ı Hak bütün esmasıyla, bütün sıfatıyla, bütün şuunatıyla Kur'an'ı indirmiş. Yani bizden maksat o. Bütün esma, bütün sıfat, bütün şuunatıyla beraber inzal etmiş. O zaman bütün esma, bütün sıfat, bütün şuunatla da Kur'an'ı koruyacağım diyor Cenab-ı Hak. Vaat ediyor. Üstadımız diyor ki madem Cenab-ı Hak bu ayetle Kur'an'ı muhafaza ettiğini vaat ediyor, söz veriyor. İşte diyor eğer biz Kur'an'a hizmet edersek Kur'an hizmetkarı olursak bu ayetin diyor koruması altındayız. Ve hasbunallahu ve ni'mel vekil ayeti etrafımızda çevrilmiş kuvvetli bir sur, kuvvetli bir kale hükmüne geçer diyor. Burayı bir daha okuyalım tekrar asıl yerimize dönelim. Çok mühim yani böyle bazen bunları alemimizde böyle yerleştirmek icap ediyor hatırlamak lazım ne demişti? Bununla şefkat tokatlarıyla katiyen kanaatımız gelmiştir ki bu hizmetimizde başıboş değiliz. Mühim bir nazar altındayız ve dikkatli bir inayet nazarındayız ve kuvvetli hıfz ve himaye tahtındayız, altındayız. Cenabı inşallah bizleri de bu sırlara mazhar etsin inşallah. Hakiki nur talebelerinden eylesin inşallah. Amin ne demişti bir daha okuyalım. Kulusi'nin bir gailesi var diye hissediyorum. Merak etmesin. Risale-i Nur'un şakirtlerine inayet ve rahmet ve nezaret ve himayet ederler. Dünyanın meşakkatleri madem sevap verir geçerler. Buradan şunu anlayacağız. Dünyada ne kadar meşakkat o kadar ahirette rahmet, sevap, mükafatı netice veriyor. Onun için yani dünyada meşakkat gelince aslında sevinmek lazım. Aslında memnun olmak lazım. Cenab-ı Hak en çok sevdiklerine en çok meşakkat vermiş. Ta ki ahiretteki makamları hiçbir ferde kıyas edilemeyecek derecede ulvi, külli, yüksek, yüz atli olsun. Allah Allah. Evet. Yani bazen hatırlamak lazım Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam başına gelen zahmetler, meşakkatler, musibetler, dertler, sonra da kendimizin başına gelen dertlere, musibetlere, hastalıklara, sıkıntılara baksak ne kadar küçük, ne kadar basit şeyler alemimizi dağıtıveriyor. Yani. Evet, dünyanın meşakkatleri madem sevap verir, geçer o musibetlere karşı sabır içinde, şükür ile, metanetle, yani metin olarak mukabele edilmek gerektir. Demek ne yapmamız lazımmış? Başımıza gelen maddi manevi ne musibetler ne dertler ne sıkıntılar varsa hepsine sabır içinde şükür ile metanetle mukabele edilmek gerektir. Hem o hem sizler bütün dualarımda ve kazançlarımda benimle berabersiniz. Yani ne büyük müjde var değil mi? Bak ne diyor? Hem o, yani Hulusi abidir herhalde. Hem o, hem sizler. Umumileştirmiş üstadım buna. Son cümlesi. Hem o, Hulusi abi, hem de bütün nur talebeleri, birinci muhatap o zamandakiler. İnşallah kıyamete kadar çünkü hepsi nur talebesi yani kıyamete kadar hepsi üstad diyor ki bütün dualarımda ve kazançlarımda benimle berabersiniz. İnşallah. Onun için böyle bir mükafat için Risale-i Nur'a sadakat, Risale-i Nur'a kanaat etmemiz ve azami Risale-i Nur hizmetine gayret etmemiz lazım. Birinci derecede okumak. Kendi nefsimize. Okumak. Külliyatı böyle çokça devredip dem ve damarlarımıza o hakikatları karıştırmak. Sonra kendimizden başlayarak diyor Risallerde etrafımızdaki insanlara, yakınlarımıza, seviyesine göre yani onlara bu iman hakikatlarını Ulaştırmak bazen olur, anlatarak olur, bazen olur kitap okuyarak olur, bazen beraber ders okuyarak olur. İnşallah Allah muvaffak etsin. Ama işte öyle hizmet edersek Üstadımız diyor, benimle hem dualarda hem yapılan bütün o hizmetlerin külli sevaplarında benimle berabersiniz diyor. İnşallah. Rabia, Risaletin Nur kendi kendine Kur'an'ın himayeti, Kur'an'ın koruması sahiplenmesi ve hıfzı Cenab-ı Hakk'ın Rab ismiyle Rab ismini iktiza eden bütün esma ve sıfat ile beraber hıfzı Rabbani altında intişar ediyor. Yani ne kadar zorluklar, zahmetler, meşakkatler olsa da e, o zamanlar hapisler, zindanlar, idamla yargılanmalar olsa da sürgünler olsa da fakat ne olmuş Cenab-ı Hak Risale-i Nur'u kendi kendine ne yapıyor? Kur'an'ın himayeti ve hıfzı Rabbani altında neşrettirmiş Cenab-ı Her tarafa yayılmış yani. Herkese ulaşmış elhamdülillah. Demek biz mani olmasak yeter yani. Onun için ama yani herkesin eline bir tane risale tutuşturmanın bir tane risale vermenin yollarını aramamız lazım yani. Evet. İmam Ali radıyallahu an iki defa sırren sırren demesi işaret eder ki perde altında daha ziyade feyiz ve nur verir. Sizin gibi kardeşlerim zamanın sarsıntılı hadisatına karşı şimdiye kadar gibi yine tam mukavemet eder ümidindeyim. Men emene bir kaderi emine miner keder düsturumuz olmalı. Kadere iman eden kederlerden, gamlardan emin olur. Bu bizim düsturumuz, kaidemiz, kanunumuz olmalı diyor Üstadımız. İnşallah bizlerinde olur. Evet şurada yine kısa bir yer vardı. Hem benim hakkımda bin derece haddimden ziyade hüsnü zan ile kıymet ve makam vermek yalnız Risale-i Nur namına ve onun hizmeti ve Kur'an'ın elmaslarının dellallığı hesabına kabul olabilir. Yoksa hiç ender, hiç olan şahsım itibariyle kabule o hüsnü zanları, kabule hakkım yoktur. Parlak ve çalışkan kalemiyle hem Risale-i Nur'un hem bizim hatıralarımızda çok ehemmiyetli mevki tutan ve yerleşen Hafız Tevfik'in Varlada Üstadımızın ilk katiklerinden Şamlı Hafız Tevfik abinin yazdığı Ayetül Kübra Risalesini münasip gördüğünüz zamanda gönderirsiniz. Dokuz sene yazılarıyla mesrurane ünsiyet eden gözlerim hasretle o yazıları görmek istiyor. Maşallah. Hadsiz şükür ve hamdü sena olsun ki risale Nur gittikçe parlak, harikane, fütuhat-ı imaniye yapar. Hadsiz şükür ve hamd olsun ki, hamdü sena olsun ki risale Nur gittikçe parlak, harikane, fütuhat-ı imaniye yapar. Çok antika. Kendi kendine inşallah her görenin kalbinde yerleşir. Allah Allah. O zaman demek göstermek lazım yani. yani eline verip şöyle bir göstermek lazım. Veya ya şurayı bir beraber okuyalım. Sen okur musun? Senin okuman daha güzel. Ona verip böyle ta ki oradan okurken veya ona bakarken ruhuna, kalbine, hafızasına o nurlar girsin yani. Allah Allah. Ne Kendi kendine İnşallah her görenin kalbinde yerleşir, muannitleri susturur. Bir hıfzı gaybi altında düşmanları şaşırtmış, kör gözleri onu görmüyor. İzini bulamadığı halde parlak faaliyetini müşahede ediyorlar. Bu vakit o zaman için pek ziyade ihtiyat lazım. Maşallah altımız. Evet. 5 dakika daha okuyabiliriz. İlk hmm, geçen okumuştuk. Hmm. Aziz Sıddık mübarek kardeşlerim. Sizlerin bu bayram manevi hediyeniz bayramımı öyle bir tebrik etti ki binler kederim olsaydı silerdi. Yani manevi hediye dediği risalnur yazmışlar. Fazladan adımıza gönderiyorlar ki ihtiyaç sahiplerine siz tevzi edin. Ziyaretinize gelenlere ikram edin, hediye edin diye. Üstadımız ondan çok memnun olmuş, çok mesrur olmuş yani. Sizlerin bu bayram manevi hediyeniz bayramımı öyle bir tebrik etti ki binler çetesi olsaydı silerdi. Bin mübarek böyle bir zamanda, böyle ihlaslı sadakat, li uhuvvet ve fi sebilillah muavenet ancak Ali himmet sıddıkinlerde bulunur. Halik-ı Zülcelal'e hadsiz hamd ve şükür olsun ki sizin gibileri Kur'an-ı Hakim'e hadim, hizmetkar ve Risale-i Şakirt eylemiş. Yani bu tabir antika bir tabir. Sizin gibileri yani o zaman e, hem üstadın ilk dönem Barla'daki talebeleri hem sonraki Kastamonu'daki talebeleri sonra civardaki böyle talebelerinin her birisi çok farklı meziyetlere sahip zatlar böyle ağabeylerimiz e, öyle hizmet konusunda hassasiyet göstermişler ki böyle e, biliyorsunuz üstadımız Barla'da ilk risale Böyle Şanlı Hafız Tevfikle yazdırınca ağabeyimizle Bedre'ye gönderiyor yakın bir kariye. Orada Santral Sabri abi var. O çoğaltıyor böyle. Ondan sonra İslamköy'e Köy'e Hafız Ali abinin yanına gönderiyor. Hafız Ali abi etrafında 50-60 kişiyle onları çoğaltıyorlar. Oradan Isparta'ya gönderiyorlar. Hüsrev abi etrafında üstadımız Hafız Ali abiye İslamköy'e Köy'e nur fabrikası. Hüsrev abiye de Isparta'daki Hüsrev abinin etrafında hizmet edenlere de gül fabrikası dermiş üstadımız. Ee, onun için yani hizmet öyle inkişaf ediyor. Ee, Santral Sabri abimiz de kendisi hem imam hem hatip hem çiftçi hem e, kovanları var arı işiyle uğraşıyor. Çok böyle farklı var. talebe yetiştiriyor, hafız yetiştiriyor. Yani çok böyle vazifeleri olan bir zat bazen oluyormuş böyle çok böyle sıkıştırınca hadise bir sefer vazifesi olan risale yazmayı biraz ihmal etmiş. Başlamış ama bitirmeden diğer işlere geçmiş. Hafız Ali abi de İslam köyde bekliyor ki risale gelsin de yazalım da gönderelim. Yayılsın neşriyet olsun. Bakmış ki gelmiyor. Evinin dağı çıkmış Hafız Ali abi. Dönmüş Bedre'ye doğru aralarında en az 30 kilometre var. Bağırmış. Keçeli iman mesulsün diye bağırmış. Sabri abi de çift sürüyormuş tarlada. Hafız Ali sesini duymuş. Allah duyuruyor işte. Eyvah demiş bu Hafız Ali'nin sesi. Hemen bırakmış çifti çubuğu hayvanları. Hemen evine gitmiş. O şehir risaleyi tamamlayıp Hafız Ali abiye göndermiş. Yani bunun gibi çok hatıralar, çok hadiseler var. Yani üstadımızın her bir talebesinin çok farklı meziyetleri var. Onun için Üstad da yani boşuna demiyor bunu yani. Sizin gibileri Kur'an-ı Hakime hadim Risale-i Nur'a şakir deylemiş. Bundan dolayı Halikuzül Celal'e hadsiz han ve şükür olsun. Cenab-ı inşallah bizleri de o abilerimize benzetsin. Bizleri onların şefaatlerine mazhar eylesin. Amin. Şurası. Aziz Sıd Sıddık kardeşlerim, bayramınızı tebrik ve hizmetinizi takdir ve muvaffakiyetinize dua ederek halik Rahim'e hassiz şükür ederim ki sizler gibi sebatkar ve fedakar kardeşleri Risale-i Nur'a sahip ve naşir yapmış. Risale-i Nur'a sahip. Hani üstadımız Nur talebesinin vasfını sayarken Risale-i Nur kendi malı kendi telifi, kendi eseri bilecek. Ve hayatının en mühim gayesinin o iman Kur'an'a olan Risale-i Nur'un neşredilmesi diyebilecek. Yani ben bu dünyaya Cenab-ı Hak beni niye gönderdi? Hizmet-i imaniye, hizmet-i Kur'aniye için gönderdi. Bu daha büyük bir gaye benden yok yani. O manada olacak. Risale-i Nur onun için sahip diyor. Cenab-ı Hak bizleri de sahiplerden, naşirlerden eylesin inşallah. Evet, bayramınızı tebrik ve hizmetinizi takdir ve muvaffakiyetinize dua ederek Halik-ı hatsiz hadsiz şükür edelim ki sizler gibi sebatkar ve fedakar kardeşleri Risale-i Nur'a sahip ve naşir yapmış. Yani burada aynı zamanda, yani Üstad bunu söylüyor ama bize de ders var. Yani kime ders var? Yaşlı olanlara daha önceden hani her bir beldede daha önceden nurları tanıyanlar, saflı evveller, değil mi erkanlar var yani. Sonra da yeni yeni talebeler gönderiyor, yeni vakıflar çıkıyor. Onlar da Allah razı olsun hizmet ediyorlar. Şimdi onlar da o yaşlı olanlar, büyük olanlar, saf ve evvel olanlar da üstadımız gibi yapacaklar. Ne yapacaklar? Bak ne diyor? Hizmetinizi takdir. Yani yaşça bizden küçük olanlar, hizmet noktasında bizden sonra Risaleleri tanıyanlar. Onlar neden öyle yaptın? Neden böyle yaptın? Onu öyle yapma. Bunu böyle yapma değil. Hizmetlerini takdir. Bir, arkasından onlara diyeceğiz ki kardeşlerim biz sizin muvaffakiyetinize, Cenab-ı Hakk'ın sizleri hem muvaffak hem muhafaza etmesine duacıyız. Kardeşim arkandayız Allah'ın izniyle biz sana dua ediyoruz. Sen de koştur hizmete yani. Maşallah, barek Allah yani. Onun için bak ne diyor? Hizmetinizi takdir ve muvaffakiyetinize dua ederek. halik Rahim'e hassiz şükür ederim ki. Bak ne diyor? Biz de böyle diyeceğiz inşallah. Yani yaşlı olanlar biz de deyince yanlış anlaşılmasın. Buradan ders mana biz kim oluyor? Ben kim oluyorum da yani. Ama yaşlı olan, hizmette sefkat eden ağabeyler sonradan gelen kardeşlere böyle ne diyor? Sizler gibi sebatkar, fedakar kardeşleri Risale-i Nur'a sahip ve naşir yapmış. O öyle diyecek, gençler de o abilere böyle diyecek yani. Ben sizleri düşündükçe ruhum inşirah ve kalbim ferahlarla dolar. Daha dünyadan gitmek benim için medarı teessüf olamaz sizler kaldıkça ben yaşıyorum diye mevte, ölüme dostane bakıyorum. Ecelimi telaşsız bekliyorum. Allah sizden ebeden, ebediyen razı olsun. Amin, amin, amin.